Neşeciğim, başlayabilirsin.
Altın Geçit ailesine çok teşekkür ediyorum. İyi ki gelmişim. Artık ailem kahrımı çekmiyor. Buradakiler Nazım'la oynuyor. En başta Mehtap, Mehtap hocama, Hatice hocama, bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. İlk geldiğimde dedim ki benim gurur tablosunda ilk başta yerim var ve aldım yerimi.
Yerini aldın. Kaç puanla, kaç puanla Neşe?
Evet. seksen yedi puan.
Har- harikasın. Biz de çok teşekkür ediyoruz sana.
Herkese gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.
A
Herkese çok teşekkür ederiz.
Ediyoruz.
Altın Geçit'e kesinlikle gelinmesi gerekiyor. Eşlerine kavuşmak isteyen, eğitim durumunu yükselt, yükseltmek isteyenlerin adresi burasıdır diyorum.
Evet.
Kesinlikle vakit, zaman kaybı yaratmayın. Altın Geçit'e gelin diyorum. Evet. Şimdi de olsun.
kaç gün kaç kaç günde aldın sertifikanı?
yirmi gün. Hafta sonlarını saymıyorum.
Harik harikasın vallahi.
Ve yetmiş aldım.
Harika. Çok çalışkan bir öğrenciymişsin anlaşılan.
Öyleyim. Dankeschönler, dankeschönler diyorum. Öpüyorum sizi.
Harikasınız. Auf Wiedersehen. Başka? Derya.
Derya, Derya.
Ee,
Ya ben şimdi arkadaşlar bugün kesinlikle bir reklam değil. Telefon numaramı verebilirim, irtibat numaramı verebilirim. Bir yıldır Amerikan Dil Kültür, Kültür Merkezi'ne sesleniyorum.
bu ismi bantlayacağız. <laughs>
Ay, hayır bantlamayın, kesinlikle bantlamayın. Üç nokta yurt dışı eğitim danışmanlığına. on bin liraya yakın param gitti. Bir yılda iki kez, ikinci kez sınava girdim ve hiçbir şekilde hiçbir şey elde edemedim. Arkadaşlar buradan sesleniyorum. Gönül rahatlığıyla buraya gelin. yirmi günde kesintisiz garanti veriyorum. Dediğim gibi irtibat numaramı da vereceğim. Ee, sınavınızı kazanıyorsunuz. Hepinize minnettarım, minnettarım. <laughs> Konuşamıyorum heyecanla. Yani dediğim bunları özellikle yetmiş yedi.
Kaç puan, kaç puanı, kaç puan aldın Derya? Harikasın. Biz de sana teşekkür ediyoruz.
yetmiş yedi. Biz teşekkür ediyoruz hepinize gönülden. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sizin evlatlarınıza da sizin gibi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Bu kadar. Ne diyeyim başka? Teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ayhan Hocam bir kısa ve öz bir kelime. Altın geçit dediğin zaman aklına tek gelen şey nedir? Sevginin yolu, başarının yolu, altın geçitin yolu.
Kesinlikle.
İşte bu kadar.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz Pınar'cığım.
Yani. Ay size
Şey.
Bunu pohpohlamak için söylemiyoruz arkadaşlar.
ben teşekkür ederim hocam. Sayenizde buradayım.
Gerçekten yüzde yüz garanti ki ben de Merve adresi bilmeden buraya geldim ama
Yok ben... Ben nasıl geldim Merve, hatırlıyor musun?
çok iyi hatırlıyorum.
Arkadaşlar var mı? Çekim, çekimde bir şey söyleyecekler. E, erkekler sizin sesleriniz hiç çıkmıyor. Hayırdır?
Abi kadınlardan fırsat olmuyor ki.
Sertifika aldık diye üzülüyor musunuz yoksa? <laughs>
seksen üç aldım, çok mutluyum.
Birinci olmak istiyordum, üçüncü oldum.
Harikasın.
Sağlık olsun.
Canımız sağ olsun. Üçüncü de birinci gibi. Sertifika altmışın üzeri hepsi aynı sayılır ama güzel notlarınız için teşekkür ederiz tabii. O da bizim gururumuz, gurur kaynağımız.
En azından ilk üç tane oldu. Teşekkür ederiz abi, ne diyeceğiz başka?
İnşallah herkesi bekliyoruz buraya.
Harikasınız.
Çok çalışsınlar, kazansınlar.
Merhaba. İzmir'den geliyorum. Daha ne diyeyim? <laughs> Hepinizi buraya bekliyorum. Altın Geçit iyi bir dil kursu. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz. Evet, Haydar ve Ferman. Şimdi sizlere döndük.
Ben herkesi Altın Geçit'e bekliyorum. Hocam
Zaten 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 burası Ferman Ferman'ı gördüğünüz, gördüğünüz gibi Ferman normalde bizim bir öğrencimiz ama evi burası onun evi, doğru söylüyor.
Misafirperverliğiniz.
Doğru söylüyor, burası onun evi.
Bizim evimiz oldu.
Hepimizin evi burası.
Altın Geçit'e çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz arkadaşlar. Çalışmanızdan, gayretinizden, başarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Evet, Ay, yandık.
Evet.
<laughs> Merhabalar.
Siz de.
Ben Nezaket. Altın Geçit'e çok teşekkür ediyorum. Yani geçemem diye gözüyle bakıyordum ama çok memnunum. Önce, öncelikle hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ece hocamıza Allah razı olsun ondan. Altın Geçit'e çok teşekkürler. Bence buraya gelinmesi gerekiyor. Yani bir an önce gelsinler geçemeyenler. Buradan geçeceklerine de eminim. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Videoyu kapatıyorum. Video çekmek isteyenler. Ali Bey, siz ne diyorsunuz?
Oynamıyorum ortada ki. Ben genelde
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Buradan Altın Geçit'e teşekkür ederim. Eşimin buraya gelip de buradan A bir sertifikasını almasına yirmi gün içinde gerçekten çok güzel bir şey. Hem de ilk defa girdi ve birinci de aldı. Ee, bizim Türkler her zaman bir yer ararlar. Ellerinde geldiği kadar parayı sokağa dökerler ama bazen hiçbir şeye varamazlar. Bir şeyi araştırmadan lütfen hiçbir şeye varmasınlar. Ben Almanya'dan e, bir arkadaşımın sayesinde geldim buraya ve memnun oldum. Eşimle beraber şimdi Almanya'ya dönüyorum. Buradan Altın Geçit'e ve çalışan grubuna çok çok teşekkür ederim. Cenab-ı Allah'tan dilerim ki onların da bizler gibi böyle her şeyi güzellikle, mutlulukla, her şeyi sağlıkla olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Balkondan bir sor bakayım var mıymış? Kapatacağım.
Ömer, var mı senin söyleyeceğin bir şey?
Altın Geçit'e çok teşekkür ediyorum. İlk geldiğim yer burası. Kazandım. Bize çok ilgi gösterdiler. İlgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Minnettarız.
Biz de teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu biz de daha önceki videolarda izlediğimizde şu tabloya bakmıştık. Ama şimdi bu tabloyu komple sökecekler. Aldığımız puanlar bunların hepsinin üzerinde. Yeniden yeni bir tabloyu asacaklar. Siz de araştırmanıza hiç gerek yok. Burada gerçekten bir hocalar da dahil, Altın Geçit gerçekten bir aile gibi. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz Çetin.
Sıra bekler yok. İyi ki varsınız.
Burak yok yoğum yoğum diyorsun, olurken de kayboluyorsun. Hadi. Yoğum yoğum diyorsun.
Arkadaşlar şimdi ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki ya?
Yani ne diyeyim ki? Daha ne diyeyim ya? Geçtik sınavı.
Çok mutluyuz.
Ha, mutluyuz aynen. Ee, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum Altın Geçit ailesi olarak.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Burada gerçekten her şey çok güzel. Ee, <laughs> yalan diyen arkadaşımız da çok iyi. Ee, herkes farklı yerlerden geldi. Hiç kimse birbirini tanımıyordu. Her şey
göster, göster. Evraklarını göster.
Evraklarım da tamam. Ee, evraklarım da tamam. Ekim'in birinde vize randevum var. Kısmetse olayı da geçtikten sonra eşime kavuşacağım. Ee, daha ne diyeyim ya işte sınavı geçtik, kazandık. Arkadaşlarımız güzel, her şey nasip kısmet. Hani düne kadar Almanca bilmiyordu hiç kimse. Hani neyin ne olduğunu bilmiyor. Şu an Almanca anlayıp Almanca konuşabiliyor. Bir şeyler yazabiliyor.
Ya açtı. Cevap versene.
Ercan gibi olmayacağım ben ama neyse tamam teşekkürler.
Ercan gibi derken
ya ya.
Anı defterimizi dolduran arkadaşlara teşekkür ederiz.
Teşekkür
Güzel güzel anılarınızla bazen bizleri duygulandırıyorsunuz.
Evet.
Ağlatacak dereceye getiriyorsunuz.
Günlerimiz, aç kaldığımız günlerimiz, o yurdu çektiğimiz yıllar güzel.
Geri... O size denk geldi artık, onun mahcubiyetini biz de yaşıyoruz ama. Gel bir ay evimizde misafir kal.
Yok artık bitti. Daha beni bağlasanız durmam.
İhsan.
Düşeceğiz ya.
Röportaj.
Röportaj yaptım ya.
Bir daha
Olsun bir daha.
Kürtçe mi yapayım, Türkçe mi yapayım size?
Arkadaşlar bir şeye daha not düşmek istiyorum.
Nasıl, nasıl istersen.
Burada nerede kalacağım, nasıl yapacağım diye hiç düşünmeyin. Kalacak yeriniz de sağlanıyor. Geldiğinizde en iyi şekilde karşılan karşılanıyorsunuz. Alo demeniz yeterli. Beni bile arayabilirsiniz.
Ve arkadaş sahibi oluyorsunuz. Dostluklar kuruluyor. En güzel
Beni de arayabilirsiniz. İstediğiniz bilgiyi size verebilirim. <laughs> Buraya güvenebilirsiniz.
Ben de bana ne yazıyorum ben?
Harikasınız. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen. Altın Geçit ailesine çok teşekkür ediyoruz.
İbrahim. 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 Röportajı.
Konuşmuşsunuz. Tabii.